İmajsız olmaz. Var başladı buraya aslında ya, ben burada yukarıdan başlayacağım.
Buraya attılar ya bir tane.
Bu bizim lobi çok tehlikeli ha.
Aa bak buradalar.
Aha ne o? Bu lobi işgal etsek Cimer hapse girerler mi acaba? Ha? Nicklere baksana. Benim anlamadım. Niye bir koymuş? Zaten nick'i koyabilirsin ki engellemiyor ki oyun. Ya Abdullah diye isim yok mu ülkede sanki? Yani Feytullah diye var. Enteresan. Sizi bir müebbete yollayayım.
Geceyim.
Ha?
Biz geceyim.
Bir müebbete bir yollayayım ben mi? O ne?
Belvet'i gördük.
Aman abi ormanda görünmez bekliyormuş Timo, Timo şimdi. Paşam benim ya. Bir koyunca ban yemiyorlar mı? Ha. League of Legends diyorsun yani. Evrenin en iyi oyunu.
Bu ne abi? Teemo Zoe ne ya?
Mozo'ya camp geliyor şimdi. Ben oraya gank atacağım. Alex'in bu jungle dönme işin hastayım ya. Şöyle bak tık diye aldım jungle çok hızlı. Ama sen midde counter yiyorsun Fero.
Değil mi?
Hmm, o şampiyon counterlıyor seni.
Yanarız ya.
LoL'e artık bakmıyorlar rapor sistemine.
T R'de bakmıyorlar bence. West'e bakıyorlardır. T R'de şampiyon oluyorsun ya.
Yerde reportlamayı da bilmiyorlar ki.
Verdikleri para bir oyuncunun maaşı kadarmış finalde birinci olunca. Bir oyuncunun maaşını veriyorlarmış. <laughs> Eskiden yüz elli lira veriyorlardı ki dolar hani o zaman üç lira falan da bayağı iyiydi. Hani nereden baksan elli bin dolar falan mı ediyor? Öyle bir şey galiba. Acayip para veriyorlardı eskiden finalde. Şimdi kaç bin? dört bin dolar, beş bin dolar mı ne para veriyorlar? dört, dört bin dolar mı veriyorlar? Öyle bir şey. Hani para veriyorlar. Bir şey oldu mu? Finalde birinci oldun mu para alamıyorsun abi. Rezalet yani durum. Çok hızlı döndüm ha jungle'a.
Bir oyun düşün. Sadece hero'ların üstündeki deriyi değiştiriyorlar ve senden beş yüz
Tabii tabii iki skin, iki giy- bir şey giydiriyorlar, para veriyorsun.
dolar.
Ya bu lane'e niye itemiyoruz? Şu minyonlara vursana ya, şunu bir itelim.
Geliyorum geliyorum.
Hayır, efor anlamında da çok az efor sarf ediliyor ha bu oyundaki skinlere.
Geleceğim. Aynen, çok da özel bir şey yapmıyorlar.
Evet, çok pahalı.
Hah.
Ama dive geleceğim.
Gel gel.
İtleyin it it it. İtleyin it.
Adamlar burada.
Silence biliyorum da bir de botu keseceğim. Vur şuna.
Manam yok.
Çık çık sen çık. Şaka gibi adam ya.
Manam yok manam.
Nasıl bir şampiyon bu? bir milyon koşuyor. Ölsene kanka sen hadi ya.
Arkadaş şurada Belvet'e atar. Böyle, böyle yürü.
Keseriz. Ha geliyorum.
Evet burada.
Geldim ona. Aşağı kaç aşağı kaç geliyorum. Kaç öldü. Öldü öldü. Teemo'ya stun. Ölecek. Stun Timo keseriz.
Sorun yok da.
Vur ya. Bir Q atmam lazım da. Şu milyonlar niye arkamdan bir adama vuramıyoruz milyonlar yüzünden abi? Neyse. Milyonlar bırakmıyor peşimi. Ignite'ını aldık bunun. Bunda flash'ını Ignite'ını aldık galiba. Okey bence kötü değil. Maçını alacağız.
Neyse mi de yürü.
Hmm, kibir alalım ya ben yine on beş kilo alırım bunların. Ay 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 ay. Tamam acaba beş aydır ban yemiyor ismi Allah külü bir şey koymuş. Bir koymuş hep de bir takip ediyorum iki aynı. Oha. beş aydır ha. Her öyle ya.
Olur ki öyle.
İlgilenmiyor abi hiçbir şekilde serverda. Ülke gibi serverda. on numara yani.
Tamam base burası.
Hı?
İtiyor mu burayı?
Gel, yo gel gel buta gel buta gel. Tepe açacağım hem de.
T P atmayabilirsin. Meyve alır. Neyse. Hı mı? G bir mi koyayım ben? Gerçi oynar mı o oraya? Bence oynar ya. Deneyeyim ona ben de. Flash var mı Ekko'nun? Acaba?
Taşı var.
Şu şey İkini de söylemiyoruz adamın anasını zaten hapse gireriz diye ya.
Bu ne abi, ağzıma flash yapıştırıyor direkt ya. Tipe bak.
FETÖ'cüyü bir gankleyelim. <laughs>
Gel gel Allah şey.
Lan
Altı olacağım. Bilmiyorum.
ne yapıyor oraya? Ward mı atmış bu? Stunla. Ölecek stunla ölecek stunla. At at.
Neyse arkadaşlar ben kaçayım.
Allah'a emanet. İyi uykular.
Gideyim zıbarayım.
La emanet.
Aha Bel'Veth burada. Enayi öldü bu.
Hadi bay bay.
Flash ne atıyorum manyak?
Allah.
Oğlum yenilmez oynuyorum. Açıldı yenilmez. Tek atıyorum. Bota geliyorum.
Koydum hiç acımadım.
Bota geliyorum. Ward attı buraya.
Şurada var var.
Bir şey olmaz keseriz ya. Gir abi. Zoe'ye. Kaçıyorlar mı? Nasıl kaçıyor oğlum bunlar? Nereden gördüler
Araba
Kaçıyorlar ya.
beni?
araba kaçtı. Üh.
sekiz saniye. Allah atlayamadık. Süper mi ya? Duvardan bile atlayamıyorum. Benden daha iyi bir oyuncu yok dünyada. Buradan atlayamıyoruz abi. Çok iyiyiz. Bunda bir ve dokuz atmasın. Hep bir can kalıyor adam. Neyse atlayamadık. Ejder alıyorum arkadaşlar. Hani. Aha burada ward mı var? Oğlum bunlar her yere ward atıyor. Bu ne? Aa Teemo geldi buraya yardım. Bana yardım.
Geliyorum. Geliyorum. Ya bir oto atsam alacağım W ile.
Ölecek o orada.
Allah'ım ya.
Ben de aa bana can lazım. Can lazım Soruka. Adam, adam direkt bölseydi ya.
O da buradan.
Vur. Belvete vur. Belvete vur. Belvete vur.
Şu atamadım, dönmedi canlara bakar mısın? Şu Bel'Veth'e vursanıza. Neyse. Atamadık Smith'e ya. Maybet oldu. Q Smite atamadık. Ejder'e ne vurmuş ya. Alt level'de almak lazım Ejder'e. Neyse aslında yapacak. Yok. BELVETH'in iki normal galiba. Arthur Morgan. Arthur Morgan kim lan?
Dexter'da bir karakter değil mi diyor?
Yok şey Red Dead Redemption'dan karaktermiş.
Hı. Aynen. Biraz evet öyle.
Kahramanıymış. Bunun iki düzgün galiba BELVETH'in. Teemo çok gıcık ya.
Bur abi.
Teemo. Neyse Teemo'yu ben şimdi iki upgrade diyeceğim. O bana kör atıyor ya böyle. Onun bir körüne üç tane şey atacağım. Q atacağım, anlamayacak bile. Bu da sevmiyorum. Koşamıyor şar ama ne biçim vuruyor var ya. Tek tek atıyor geçiyor.
Ay Timon'u şimdi var ya, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum, yoldayım. Bootcamp yapacağım.
E, A P oynayabilirsin buraya.
Önüne geç, önüne geç sonra. Öldün öldün. Ultim varsa gerçi kesersin lan. Ultim varsa kesersin. Vur, ultim varsa vur, ulti bas lan. Kaç Suruka kaç.
Allah'ım tiplere bak ya, amına koyayım bir normal bir şey oynayın da.
Biri kör ediyor, diğeri vuruyor değil mi?
Ya evet ya.
Halledecek, sakin olsan halledecek. Hiç mental bozma. Halledecek. Şimdi bota koşuyorum ben, bunları zorlayacak. Suruka ileri geri yapsan. Keseceğiz orayı. Her yeri mantarlıyor.
Evet, top side.
Ne yapıyorlar? Geldim geldim. Kaç kaç. Hadi yat oluş. Çok yavaş geldik. Yoğun olsaymış iyiymiş. İzleyelim abi.
Şurada mantar var ya.
Biliyorum biliyorum. Ne alacağım? Ama M R bot alamıyoruz değil mi? Neyse. Yoğun alacağım ya, bunun üstüne koşamıyor çar. Böyle yoğun bu yapalım. Ölmen değil mi la? R'ye basacak mı? Yok, o basmadı. Sağdan kaçardın lan dümdüz. Niye sağ sol yaptın ki?
Aa kaçtın lan. İyiymiş.
Kaçtın mı? Ha, böcek mi aldı?
Hı.
Elveda bak, toplu objektifleri.
Hediye aldı ya.
Ha?
Ha.
Kral ya, işini biliyor. Ben hadi yakalarsam içinden geçeceğim.
Ona rağmen oynadım ha.
Ne?
Ona rağmen oynadım ben de oyunu.
Adamlar A D C yok ki, nasıl oynayacaklar ki late game'de, onu merak ediyorum ben. Killer support yok. Bize Soraka falan var.
R basacağım, adamlar ölecek ki zaten.
Aynen direkt ölüyorlar yani. Ben de tek atacağım.
Bir R'ye hep söylüyorum. Base attı.
Geliyorum bota. Ward da yok. Geldim abi, go.
Ya tipe bak amına koydum ya.
Gir gir, geldim oğlum. Gir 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 gir.
Üf, gel hadi go.
Gir, tilt olma, gir sen. At ultini arkaya. At ultini arkaya dur adamın. Vur ona. Vur buna, vur buna, vur buna bir şey. Yok mu? Neyse.
Şu minyonlar bir salsa da oyun oynayabilsem ya. Buraya kadar geliyor minyon abi. Nasıl bir oyun oynuyoruz biz burada ya? Bana can var mı can? Aa, ignite attı bu adam. Neyse. Görmüş demek ki. Al abi iki tane plate. Bana yaradı ama sana yaramamış olabilir. Aha yine geldi top denebilir. Mundo hep bir can ya topta. Gerçi ultisi var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi alalım abi. Mantarları atarız. Ignite yok bunun. Adam beş yüz vurmuş. Pasif. Luden. Yani Q'su iki yüz vurmuş. Gereken her şey üç yüz vurmuş. Oyunda harbi bazı saçma şeyler var yani. Mesela şunun damage'i ve şunun damage'i artı şunun damage'i adamın skillinden fazla vuruyor. Ama Bel'Veth ormandaymış, geliyor. Ben de geliyorum. Aynen, aynen, aynen.
Tamam ben ne yapıyorum?
Bak bilgisayarın kapandı. Aynen kral. Ormana girdin şu an penta attın, maç kazandın. bir ve dokuz attın. Eşek seni. Erkek oldu başımıza ya.
Kapı izliyorken ölüyorduk ya.
Ne oldu, ölüyor mu? Geleceğiz. Kanka sen aslında W E'sini dojasan Zoe'ni kesiyorsun oraya ya çok rahat. Teemo'nun körü var ama Zoe başka bir şey vuramaz sonra kavarken. Geliyorum oraya, on saniye ultim var. Vicim ardımız var mı? Vicim ardımız. Şuraya bir Vicim art atsanıza. Şu wardları kesin. Geldim, go hadi. Wardlar yok enayilerin. Geldim geldim.
Ultime beş saniye var.
Bunlar kesin de öleceğim lan. İyi bari. Ejder alamadık. Neyse, Ejder'e ward var mı?
Evet yok. Maalesef.
Koşmam lazım base'den.
Koş abi. Alırız ejderi, ben varım zaten.
Canım Ozdir.
Ultim var.
Red'i vermem inşallah ejder alınca. Red'i vermeyeyim de. Fena güçlüyüm bu arada var ya. Lan bir devam yapalım. Bel'Veth başladı mı lan? Bel'Veth burada. Bel'Veth burada.
Başlamış. Başlayacak. Tek atalım mı?
Gel. Gel gel. Flash'ı var. Aa, flash atın.
Başladı ki.
Bir bak abi. Oradadır belki. Göze vur. Jungle'a doğru neredeymiş bakalım. Uzuyor. Nasıl kaçıyor baksana. Altına sıçtı adam.
Topa gidiyor.
Depar atıyor. Ben de gideyim şuraya gideyim ya. Şüphelendim. Gelmesin ormanıma. Seviyor ormana girmeyi çocuk. Topa geleyim ben de ya. Hadi kesek topa.
Sen, önce, sen önce ben geliyorum. Hadi topa.
Aa, scuttle var. Oğlum smite'a bastım ya.
Bekle bir dakika, hadi girme ölürsün.
Girme kanka o kadar yakına. Tamam biz kestik onu.
Ben aldım ya.
Al abi sen.
Ya Timon'u şimdi var ya, yemin ederim.
Kaçacak daha kanka. Mid gidiyor mid.
Gidiyor da.
Ha? Kaçıyor da ha Fero. Ha?
Hı.
W upgrade mi burası o zaman Fero? Mundo için. Hı?
Yok ya, Mundo için gerek yok. E upgrade oyna işte, tek at geç adamda, zıpla zıpla.
Niye? O kadar ha. Ama W yaparsam kaçamıyor kimse.
Öyle abi ya, düz mantık.
Ne Bel'Veth kaçabiliyor, diğeri kaçabiliyor. Çok mobil adamlar.
Hmm, birlikte oynarız o zaman.
Sıkıntı olabilir. Güzel çar ya Kha'Zix. Harbi çok bozuk chat.
Gel gel.
Kessiniz ya. Ultim varsa bas kes onu.
Yat amına kodum çocuğu.
Onu da kes, onu da kes.
Yat.
Evet de geldi.
Hadi lan uzanma ya buraya.
Geliyorum ben direnin.
Onu da ki Bel'Veth ezik bu arada ya. Kesersiniz bence.
Hmm.
Koşuyorum kanka. Hadi oğlum sindire mantara bas.
Gel gel gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Gel oğlum gel.
Burada Eko var. Nereden görüyor bu Eko ya? Gelsen lan buna Feto. Gel lan.
Adana'da cesur adam terör örgütü üyesi Gülen'i sikti.
Flash'ı gördün mü? <laughs> Gördün mü gerizekalı oynayışı?
Ha, gördüm.
Nick'te gezme lan bir daha köpek seni.
Böcek diyelim.
Böcek ya. Her yerde ward var. Tarayıcımız var mı ya şuraya? Şuraya tarayıcı mı? Bota gank atacağım. Yürüyemiyorum. Şuraya vision vardı, alsana da sürekli ya. Keso vardı. Abi. Oyna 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 oyna. Abi flash attık işte ya.
Ah be.
Yok mu bir şeyler? Neyse. Oğlum mantar ne ya? Hilmi. Kaçta mantar var ya? Hil var mı hil? Bu ne oğlum? Aa bubble'a oturmuşum. Öleceğim, ölme geçin. Süpersin. İyi vurdum ha. Var mı bir şey? Oynasana şuraya kaysa. Oo Bel'Veth geldi. Tekleriz Bel'Veth'e.
Lan da ultisiyle şey yaptı, gördünüz mü?
Tamam güzel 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 güzel. Can lazım bana. Tek yiyecek. Oğlum ne vurdum lan adama? Oha. Tamam aç kuleyi. Hep iki tane de bundan aldım.
Abdullah Öcalan'a meydan dayağı mı oldu bura?
<laughs> Eko geziyor midde.
Hocalar bir Nisan şakası.
Yat oğlum hocam aşağı. Ha? Koppak seni.
Benim önceki nickim zaten şeydi. Apo'yu sike.
<laughs>
Hatırlıyor abi.
Hatırlıyorum. Niye değiştin? Lito mu değişti onu?
Yok ya, ben değiştirdim.
Ha.
Ş- Şakası bitti. iki üç ay sonra tık tıklayacaklar ondan.
O kadar. Seni niye? Ha, salacaklar mı onu?
Ya sağ olasın.
Onu sağlar, sen suçluyorsun ondan sonra değil mi? Ha? Rabona almış hasta herif.
Sayın yok mu diyor bana adam.
Yazsana Silver iki diye. Derlensin.
Allah'ım ulti atamadım adama.
Bunlar yine mi bota yürüyor ya?
Hiç şeyler mi acaba adamlar? Benim
Hele şu
Adamlar
base atmam lazım.
tiplere bak ya.
beş beş bir zaten.
Öyle mi?
Hı. Bota geliyorum şimdi biraz şey. Sonraki biraz can basın bana. Bir atmak uzun sürüyor.
Ne alalım? Bunu alalım. Bakalım ne alacak adamlar.
Çimende falan mı ya onlar?
otuz dört. Dellendi. Belet neden ben diyor. Bunlar çok icim var atıyor. Benim icim var benimmiş. Nerede Eko? Bunda var rahat oynuyor. Ama bunda taşıyabilir oyunu, tehlikeli. Bunun flash yoktu galiba.
Bunda mı? Kayısımız var ki.
Ekocum, Ekocum, Rebas Ekocum.
Bu minyonlar ne lan?
Ölmedi lan.
Ee,
Ekocum. Kaçamazsın oğlum. Attım Meryl'da. Aç mıydı? Ejder alacağım. Bot almam lazım. Benim hala bot almamışım. Botta durum ne? Geliyorum bota ya. Buraya vardı. Bel'Veth botta. Yeni vardı atmış köpek.
Lan ben golde aldım.
Geliyorum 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 geliyorum. Neredesin? Geliyorum. Geldim geldim. Go go. Hadi hadi hadi. Neredesiniz?
buradayız buradayız buradayız.
Hadi abi gelin. Ben ölüyorum sürekli. Gir önden. Tek yedim Teemo'dan. Gir abi gir, korkma gir. Gir ya, ölecekler, gir sen. Ya gebersene kanka ya. Ne dilendin abi. Her yere mantar atmış. Ne vuruyor mantar var ya. Bizim arada alsanıza birer tane atın şöyle çimlere fight yaparken. Mantarları görelim. Bizim topta oyun bitmiş bu arada. Yarmış adam topu. Mahvolmuş alsana kanka bunda karşı iş görür.
Alayım.
Ben az Ortingen. Bot alayım ben ya. M R bot alayım. Çok vuruyor mantar. Karasat marasat patlıyor bir şey oldu, ölüyorsun.
Biz tapa geçelim o zaman ya.
Bence de geçin topa.
Yani artık geç kaldınız.
Yani yine de geçin ya. Topu açalım. Bu ve bu.
<laughs> Nick de diyor.
Baban yaz.
Drone'a bir, drone'a bir tane nick vereceğim.
Geldim, kestik bunu boş. Adam yürüyemiyor. Adam sürekli slow'dayım, yürüyemedi.
Bir, bir, bir meydanda ya da
Tito oldu. Ghost öldü.
Adama geldik beş kişi. <laughs> Çok da yaşadı.
Üşendim ya. Gelsin ayağıma. Almamız lazım.
Lan devam abi iş.
Oo ben dakika sesi geçmişim. Aa onu nasıl tuttu bana?
Aha öleceksin ha. Adamlar dağıtı ölüyorsun.
Görme.
Ayağında ikisi vursa ölüyorsun ha.
Ya öyle.
Bir tane bir vursa sana bayılıyorsun. Buraya da ben de iyi farm attım şaka maka. Güzel ikili farmım var. Kha'Zix çok güçlü be. Kha'Zix fed olunca tutması mümkün değil bu şampiyonu. Absürt vuruyor. Alalım abi, önemli bu. Her yerde mantar var baksana. Buraya da mantar atmış. Seviyor galiba Teemo mantarı. Ki niye seni soruyor? Adamı yatalak eden benim şampiyon.
Evet burada.
Niye öyle? Yani şey mi zannediyor? Oyunu sen mi yok ettin zannediyor Bel'Veth'i jungle'da. Burada Bel'Veth.
Oyun babası benim.
Bak buradan geliyor bak. Dur dur. Keseyim. O, o şey mi zannediyor?
Baksana yani. Nasıl oynuyorum?
Al onu abi. Almayacağım mı lan?
Mantar var ki geçemiyorum buradan.
Gelin abi. Can bas. Ölmeyeyim. O adam. Varmış hadi. İşte ulti bas. Tamam süpersin. İyi de upgrade diyelim abi.
İkiye bas, ulti bas, ikiye bas.
Seke seke keselim. Ne oldu kardeş? Ha, yattınız aşağı. Ne biçim vuruyorum lan öyle?
Öf, midden farm gelmeyecek herhalde artık.
Çok fedim.
Ben bu hesaba girdim.
Size müebbet var bugün. O nicklere yok. Yasak. Mundo topta galiba. Mundo'yu keselim. Surka gel bakayım, can bas bana. Kapışayım şununla. Geliyorum lan Mundo. Surka can bas Surka. Tamam gel oğlum buraya. Kestik gel gel kaçamaz. Öyle mi ya? Ha öyle mi Mundo ya? Ha Mundo Mundo Mundo. Sinem şey atıyor. Flash heal atıyor ki adam korksun diye. Mental damage.
Abdullah Öcalan bana diyor ki vazgeç. Ben dedim ki Fransa'ya mı gideyim?
<laughs>
Lütfen o flash sana yetişebilmek içindi.
Hayır bu yoksa.
Bunlar nasıl bir nickle oyun oynayabiliyor ya serverda? Çok garip bir ülke olduk ha. Enteresan ülke olduk chat. Aa blue. Bunu alalım abi.
Allah.
Aha bu ne? Bel'Veth. Aha Bel'Veth. Var mı şey burada? Adam flash attı.
Düşmanım Nick'i diyor. Ne alaka oğlum? Zık baylı oğlum, hadi bakalım. Kapat bilgisayarı. Hop kapat oğlum bilgisayarı, hadi görüşürüz. Bilgisayar kapandı mı kardeşim? Kapanmış galiba. Mundaydır oğlum sen. Yakala Mundayı, sulamadım. Yakala yakala kaçmasın. Hop double jump hop hop. <gasps> Double çalışmadı. Oy! Çekirge. Çekirgeyi salıverdim.
Bekle bekle bekle. Bitirme bitirme bitirme. Zoe'yi bekle.
Tekleyeceğiz zaten, atlayacağım.
Lan niye vuruyorsun öyle?
Atlayıp çıkabilirim. Bekle bekle. beş saniye. Biri tanklasın.
Ben vuruyorum şu an, ben vurmuyorum.
Biri tanklasın. Kayse sen tanklasana. Hadi gel hadi hadi. Kayse tankla. Kayse gir içeri. Hop. Tamam güzel. Benim için. <laughs>
Tamam Teemo var.
Hadi Timo'yu Timo'yu da. Tamam güzel. Bel'Veth var, Bel'Veth var, Bel'Veth var hadi.
Bel'Veth giriyor.
Ama ölürüm ben. Biri girsin. Gir gir içeri. Ah be bitti.
Hop bitti bitti.
Ah ulan ya.
Elo ne? Elo,
Elo mu? Elo
Adamlar Elo yazmaktan oyun
Elo özel
hayallerim.
oynayamadı.
harekat. Özel harekat Elo.
Silver iki kardeşim bizim Elo. Silver iki. Silver'ım kardeş ben.
Yani lobi buglandı.
Ha?